Peki değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımıza en içten sevgilerimi paylaşarak başlamak istiyorum bu haftaki basın toplantımıza. Maalesef her hafta yeni kayyum haberleriyle, yeni gözaltılarla, yeni tutuklamalarla haftaya başlamak içinden geçtiğimiz süreçte bir adet haline geldi. Ben sanıyorum sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlar zaten bu operasyonların yapımcısının Recep Tayyip Erdoğan, senaristinin cübbesiyle hayal alemlerinde metinler kaleme alan Akın Gürlek ve şürekası olduğunu bildiğini sanıyorum. Elbette yerli ve milli Goebbels'imizin de başını çektiği troll orduları ve havuz medyası bu yangına odun taşıyor. Tüm gayelerinin, esas amaçlarının bazı şeylerin üzerini örtmek, gizlemek olduğunu hepimiz biliyoruz. Birazdan bu kayyumlara, gözaltılara, tutuklamalara ilişkin ayrıntılı değerlendirmeler yapacağım ama öncesinde yurttaşın yaşadığı gerçekleri ama basın yayın kanallarında gizlenmek, söylendiğinde yayınlanmamak ya da yayınlanırsa önemsizleştirilmek istenen bazı verileri bir kez daha hatırlatma ihtiyacı hissediyorum. Şimdi 22 yıldır Recep Tayyip Erdoğan'ın bir numaralı sorumlu olduğu bir iktidar. AKP iktidarı, saray iktidarı tarafından yönetiliyoruz. Geldiğimiz noktada artık TÜİK'in makyajlı rakamları bile gerçeği gizleyemiyor. Enflasyonda dünyada ilk 5-6 ülkeden bir tanesiyiz. Ülkede çalışan nüfusun yarısından fazlası, emeğiyle, alın teriyle ekmeğini taştan çıkartmaya çalışan insanların yarısından fazlası artık açlık sınırında olan bir asgari ücrete mahkum edilmiş durumdalar. Bakın böyle bir ülke ve yurttaş bu ülkede sevgili Ozan Bingöl'ün yaptığı hesaplamalara göre geride kalan bir ayda değerli arkadaşlar saniyede 295 bin lira, dakikada 17.750 bin lira ve ayda 792 milyon 667 milyon 161 bin 286 lira vergi ödedi. Bakın bu kadar yoksulluğun dibine batmış bir ülkede söylerken zorlanıyoruz.
792 milyon lira bir ayda vatandaşın cebinden devletin kasasına para aktarılmış. Bu ne demek biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Bakın, 35 milyon asgari ücret demek. Yani memlekette asgari ücretle çalışanların tamamının iki katı kadar bir para bir ayda vatandaştan devletin hazinesine doğru gitmiş. Peki ne yapmışlar? Bunun dörtte birini faizlere harcamışlar. Sarayda milyonlarca lira para harcanmaya devam etmiş. Ama 2025 yılının hesabına göre de zenginlere, patronlara, para babalarına 3 trilyona yakın vergi affı, indirimi ve teşvik öngörülüyor. Bu ne demek biliyor musunuz değerli yurttaşlar? Bakın, 85 milyonluk ülke bir ayda verdiğimiz verginin 4 katını patronlara peşkeş çeken bir iktidarla karşı karşıyayız. Ve vergi rakamlarından anlaşılacağı üzere neredeyse nefes alışverişimize bile vergi kesmişler. Ve biz bütün yıl boyunca aldığımız her 3 nefesten bir tanesini patronlara vermek zorundayız. Yani bizim nefesimizi kesiyor, boğazımızı sıkıyor. Ve 3 nefesimizden bir tanesini patronları daha zengin etmek için onlara veriyor. Karşı karşıya kaldığımız tablo işte bu. Şimdi faiz, faiz, faiz diyorlar. Bir veriyi de yurttaşlarımızla paylaşayım. Diyelim ki devlete bir borcunuz var ve zamanında ödemediniz. Devlet sizden %54 gecikme faizi alıyor değerli yurttaşlar. %54 gecikme faiziyle devlete olan borcunuzu ödüyorsunuz. Peki oldu da siz haklı çıktınız ve devletten alacaklısınız herhangi bir konuda. Devlet öderken %24 ile size geri ödüyor. Yani bunlar faizi alırken seviyor, verirken sevmiyor. Ve değerli arkadaşlar bakın, bir gazete küpürü getirdim. Bir gazetenin bir sayfasının fotoğrafını çektim. Aile Bakanlığı diyor ki az et tüketin. Asgari ücrette Elitaş'ın muazzam bir cümlesi var. Oraya da geleceğim. Ve işsizlik rakamı. Hepsi bir gazetenin bir sayfasının bir köşesi. Fotoğrafını çektim, burada sizinle paylaşmak istedim. Türkiye tablosu. AKP Genel Başkan Vekili, yani Tayyip Erdoğan'ın vekili Elitaş diyor ki, diyelim ki 22.100 lira veya 30 bin lira maaş alan bir kişiye 10 bin lira zam yaptığınızda bunun 3 bin lirasını harcayayım, 7 bin lirasını tasarruf edeyim demez. 10 bin lira veya hatta daha fazla 15 bin lira da yapılsa eskiden kalmış, eksik gördüğü ihtiyaçlarını bir an önce gidermenin yoluna gider. Arkadaşlar bakın, bir kere eksik kalmış bir ihtiyaçtan bahsediyor değil mi? Yani size elinize bir para geçtiğinizde bir ihtiyacınızı, eksik kalmış bir ihtiyacınızı karşılamanızdan daha doğal ne olabilir? Kabul ediyor, diyor ki biz zaten verdiğimiz parayla yurttaşın eksikleri kaldığını görüyoruz. Ama versek diyor hemen gidecek, eksiğini giderecek. Sonra bu durumun mal ve fiyat dengesini alt üst ederek vatandaşı mutsuz edeceğini söylüyor. Değerli arkadaşlar, ben hayatımda yani çok gördüm ama bu kadar halka yabancı bir iktidar görmedim ya. Yani vatandaşın eksiğini, gediğini, yapamadığını yapmasını suç ilan etmiş. Ve bunu yaparsa, yani biz vatandaşa çok maaş verirsek vatandaş mutsuz olur diyor ya. Ya biraz da siz mutsuz olun arkadaş. Yani ver de vatandaş mutsuz olsun. Ver evine ekmek götürsün. Ver çocuğuna harçlık versin. Ver kirasını, suyunu, elektriğini, doğalgazını, faturasını ödesin. İnsan niye mutsuz olur arkadaşlar? İnsan bunları ödeyemediğinde, yarınını göremediğinde mutsuz olur. Ama tekrar altını çiziyorum. Tayyip Erdoğan'ın vekili diyor ki asgari ücrete çok zam yaparsak asgari ücretli mutsuz olurmuş. Dünyadan, Türkiye'den bu kadar bir haber, bu kadar vatandaşa yabancılaşmış, bu kadar halka düşman, insanların ne yaşadığından bir haber, bir iktidar gerçekten olamaz. Ve arkadaşlar bakın oradaki son rakam çok önemli. Gazete İşsizler Ordusu diye yazmış. Türkiye'deki işsiz sayısı Yunanistan nüfusunu geçti. Türkiye'deki işsizler Yunanistan'dan daha kalabalık arkadaşlar. Bakın Türkiye'deki yoksul sayısı Hollanda tüm nüfusundan daha fazla. Türkiye'deki yoksulların sayısı Hollanda nüfusundan daha fazla. Ya Yunanistan kadar işsizimiz, Hollanda kadar yoksulumuz olan bir ülke yaratılmış bir iktidar hala pişkin pişkin konuşmaya devam ediyor. Ve bu gerçeklerin ortaya çıkmasını engellemek için, zenginlerin daha zengin olmasını, o saraydaki bir eli yağda bir eli balda hayatın devam etmesi için bildikleri bir tek şey var. İşte bu saray iktidarı devam etmeli.
Bu iktidar devam etmeli ki onlar her gün daha zengin olsunlar. Onlar sarayda istedikleri gibi yaşasınlar. Yandaşı, eşi, dostu, akrabayı mutlu etsinler. Aradıkları, istedikleri şey bu. İşte tam bu yüzden bugün yaşadığımız bu hukuksuzluklar, bu baskılar, bu adaletsizlik hepsi bu sömürü ve zulüm düzeni devam etsin diyedir. Gerisi boştur. Burada hukuk, şu bu tartışmaları yapabilecek bir noktada değiliz. Yani biz yoksullaşıyoruz, sarayın harcamaları 5 kat artıyor. 3 trilyon lira sermayeye peşkeş çekilecek. Doğrudan bizim alın terimizden, vergilerimizden. Hakkında soruşturma var. Bak Yunus Emre Vakfı'nın şu anda hakkında soruşturma yürüyor. Kaçtı yöneticileri. Onun gibi yandaşlara para aktarmaya devam ediyorlar. Biz saniyede 295 bin lira vergi ödemeye devam ediyoruz. İşsiz kalmaya devam ediyoruz. Yoksul kalmaya devam ediyoruz. Sonra neymiş? Bağımsız yargıymış. Hukuk sistemiymiş. Arkadaşlar bakın son örnek o kadar çarpıcı ki. Ayşe Barım biliyorsunuz. Önce dizi soruşturması diye başladı. O tutmayınca Gezi davasından uyduruk gerekçelerle hapsettiler. Hakkında beraat kararı verildi. Hemen ardından daha cezaevinden çıkmadan tekrar tutuklama kararı verildi. Yetmedi, beraat kararı veren hakim hakkında soruşturma başlatıldı. Bağımsız yargıya bak ya. İktidarın karışmadığı, bulaşmadığı yargıya bak. Yani mahkemelerde bu iktidarın beğenmediği en küçük karar çıktığında hemen başka bir kararla onu yok sayıyorsun, hukuk ayaklar altına alınıyor, yetmiyor bu kararı alan hakkında soruşturma başlatıyorsun. Ve bağımsız yargıymış. Arkadaşlar bakın olay şu. Yargı sopasıyla, polis jopuyla döve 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 bizi yoksulluğa mahkum ediyorlar. Döve döve halkı fakirleştiriyorlar. Döve döve işsizleştiriyorlar. Döve döve geleceksizleştiriyorlar. Ya yargı sopası ya polis şopu. Ama iktidarın anlayışı bu. O yüzden ne yaparlarsa yapsınlar, açıkça söylüyorum, meydan okuyorum. Bu iktidar yıkılmayı çoktan hak etti. Bu iktidar yıkılmayı çoktan hak etti. Yolsuzlukla, yalanla, yasakla, yandaş besleyerek kurmuş oldukları bu sömürü düzeni devam etsin diye halkı korkutmaya çalışıyorlar. Muhalefeti yıldırmaya, bıktırmaya, umutsuzlaştırmaya çalışıyorlar. Muhalefeti bölmeye çalışıyorlar. Bakın, biraz evvel Yani Türkiye'de bu kadar yıllık iktidarlarına rağmen halkın teveccühünü alamamışlar. Maşallah her tür ayak oyunu devam ediyor. Şimdi yeni hamleleri kazanamadıkları belediyelerde belediye başkanlarını makamla, mevkiyle, parayla, şantajla kendi partilerine transfer etmeye çalışıyorlar. Milletvekilliklerini kazanamamışlar, kendi partilerine transfer etmeye çalışıyorlar. Yani şöyle, muhalefetin bir kısmını satın almaya çalışıyor. Satın alamadığını korkutmaya, sindirmeye, birbirine düşürmeye çalışıyor. Ve bunların tümünden halkı sindirerek, umutsuzlaştırarak, bıktırarak iktidarını sürdürmeye çalışan bir iktidar var. O zaman iktidarın bu oyununu görmek zorundayız. Buradan tüm muhaliflere, tüm muhalefetteki siyasi partilere, tüm yurttaşlara sesleniyorum. Yılmak yok. Umutsuzluğa kapılmak, bıkmak yok. Haksızlıklar karşısında kim haksızlığa uğruyorsa onun koluna gireceğiz. Kim haksızlığa uğruyorsa sesini yükseltecek, susmayacak. Ve susmadığında yalnız kalmayacak. Bölünmeyeceğiz. Bakın açık söylüyorum. Kendi kişisel menfaatini, kendi grupsal çıkarını, kendi partisinin çıkarını memleketin, halkın önüne koyan bizden değildir. Biz bu oyunu bozarız değerli yurttaşlar. Bakın yıllardır ne oluyordu? İktidar medyası hep bir ağızdan aynı şey. Adayınız kim, adayınız kim, adayınız kim? Şimdi biz soruyoruz. Madem erken seçim yapmayacaklar, hepsi aynı şeyi söylüyor. Ey iktidar, Cumhur İttifakı, adayınız kim? Mevcut anayasaya göre eğer erken seçimde yapmayacaksanız Tayyip Erdoğan'ın aday olma şansı yok. Bakın muhalefet dört bir yandan adaylarını çıkartıyor. İşte bu oyunların bozulabileceğini görüyoruz. Yeter ki, yeter ki hep birlikte kararlı bir karşı duruşu sergileyelim. Yani o abuk sabuk iddianamelerle, uyduruk gerekçelerle muhalefetin, toplumsal mücadelenin ön saflarında yer almış insanların yılmayacağından herkes emin olsun. Bizi sindiremezler. Biz bu yaptıklarını aynı zamanda kanıksatmayacağız, normalleştirmeyeceğiz, unutturmayacağız. Bakın, herkesin dikkatini Antep'e çekmek istiyorum. Patron talimatıyla Birleşik Tekstil Sendikası'nın Genel Başkanı Mehmet Türkmen arkadaşımızı tutukladılar. Nedir Mehmet Türkmen'in suçu?
Şubat ayı işçilerin ücret artış dönemi. Asgari ücrete enflasyonun altında zam yapan saray rejimi patronlara da bir işaret verdi. Saraydan cesaret alan, zaten kendisi de AKP milletvekili olan patronların da içinde olduğu o Antep'teki patronlar. Bunlar, altını çiziyorum, ihracata dayalı imalat yapıyorlar, dövizle çalışıyorlar. Yani bir koyup üç kazanıyorlar. Ama saray yolu açmış, yönü göstermiş, işçilere düşük zam yapmaya kalkıştılar. Doğal olarak, en doğal biçimde işçi kardeşlerimiz 6 Şubat'tan itibaren Gaziantep'teki organize sanayi bölgesinde yer aldığı Başpınar'da ekmek kavgalarını büyüttüler. Patronların bu düşük zam saldırısına karşı şalter indirdiler. O kıvılcım büyük bir isyana dönüşüyor. 16 fabrikaya yayılıyor ve binlerce işçi Bir Tek Sen'in öncülüğünde kazanımlar elde ediyor. İşte işin büyüyeceğini gören Gaziantep'in patronları, valisi, yargısı el birliğiyle işçilerin iradesini kırmaya çalışıyor. Mesela talimat verip şehirde 15 gün eylem yasağı koyuyorlar. Baktılar işçinin öfkesi dinmiyor, iradeleri güçlü. Mücadelenin öncülerinden Mehmet Türkmen'i önce gözaltına aldılar. O da yetmeyince tutuklayıp susturmaya çalıştılar. Yani saray rejimi ülkeyi yoksullaştırıyor, işçiyi geleceksizleştiriyor, fakirleştiriyor. Sonra işin, yoksulluğun, sefaletin faturasını yine işçiye çıkartmaya, başını kaldıranın başını ezmeye kalkıyor. Hayır, buna izin vermeyeceğiz. Hep birlikte Mehmet arkadaşımızın, Bir Tek Sen Sendikası'nın, Gaziantep'teki tekstil işçilerinin, işçi sınıfının mücadelesinin yanında duracağız. Şimdi bir tarafta bu var, bir tarafta bakın. Dünyanın en önemli markalarından bir tanesi değil mi? Adını da vereyim. KFC ve Pizza Hut. Bunlar Türkiye'de toplamda 500'ün üstünde şubeyle faaliyet yürüten gıda devleri. ABD menşeli bir şirketin Türkiye'deki şubeleri İşgıda adlı bir holding tarafından yürütülüyor. Patronun ismini de vereceğim. İlkem Şahin. İşçilerden çok dinledik İlkem Şahin'i. 7000'den fazla işçi Ocak ayı ücretleri ödenmedi. Yıllardır bu fabrikada, bu firmada ömür tüketiyorlardı. Kıdem tazminatları ödenmedi. Konkordato ilan ettiler. Ve esas işveren Yum Brands da sorumluluk almaktan kaçıyor. Şimdi işçi arkadaşlarla görüştük. Daha sonra eylemlerine katıldık. Dün sağ olsunlar kendileri mecliste bizi ziyaret ettiler. Ve Çok açık söylüyorum. İlkem Şahin konkordato ilan ederken şirketleri üzerinden yatırımlara devam etmiş. Yurt dışında büyük yatırımlar yaptığı söyleniyor. Ama işçileri mağdur ediyor. Ailelerini de hesaba kattığımızda on binlerce insan bir anda ortada kalıyor. İşsizlik ve geçim derdiyle uğraşıyorlar. Dün buraya gelen arkadaşların anlattığı şey, buraya temsilci gönderebilmek için kendi aralarında para toplayıp ancak gelebiliyorlar. Ama Çalışma Bakanlığı henüz bir açıklama bile yapmadı. Patronlar yasalardaki boşlukları kullanarak emekçilerin yarattığı tüm varlıklara ansızın el koyuyorlar. İşçileri sokağa atıyorlar, ondan sonra kayıplara karışıyorlar. Konkordatonun arkasına sığınıyor ve işçilerin buna karşı boyun eğmesi bekleniyor. Vallahi ben buradan doğrudan İş Gıda Holding'in sahibi İlkem Şahin'e ve Yum Brands'a sesleniyorum. İşçilerden gasp ettiklerinizle gününüzü gün etmenize, sefa sürmenize izin vermeyeceğiz. İki elimiz burada da dünyanın dört bir yanında da sizin yakanızda olacak. Bu bizim sözümüz olsun. Bir de işçi arkadaşlarımızdan bir tanesinin doğrudan kendisine hitap ettiği bir bölümü buradan sizler aracılığıyla tüm kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Şöyle diyor işçi kardeşlerimiz: emeklerimizin, bugünün ve yarınlarımızın hırsızı İlkem Şahin, doğrudan sana hitap ediyoruz. 6.000 çalışanını kara kışın ortasında açta, açıkta ve çaresiz bırakan İlkem Şahin. Hayallerimizin, umutlarımızın ve yarınlarımızın katili İlkem Şahin. 2023'te yılın farkındalık yaratan iş insanı ödülünü alan İlkem Şahin. Hidroelektrik santralleri, mandraları, zeytinyağı tesisleri, fabrikaları, yapım şirketleri ve daha sayamayacağımız onlarca yatırımı olan İlkem Şahin. Tedarik sorunları yaşadığımız günlerde restoranlarda rezillik çekerken, mal indirip kaldırırken, günlerce eve gitmeyen bizlere gerekirse direksiyona geçerim diyen İlkem Şahin. 1,5 yıldır seni hiç görmedik. İşçi arkadaşlarımız sözlerini şöyle bitiriyorlar. Babamız bizi hiç utandırmadı. Biz de gelecekte çocuklarımızı utandırmamak için yaşıyoruz. Senden bu sözleri utanmanı beklemeden ama çocuklarının senden utanacağını bilerek söylüyorum. Çocukların keşke babamız bize bu kadar mal mülk bırakacağına onurlu bir isim bıraksaydı diye hatırlayacak seni. O yüzden sana son sözümüz, bize yapılan onca haksızlığı yapandan da bu haksızlığa göz yumandan da hesap soracağız. Sormazsak yuh olsun bize. Biz de sonuna kadar direnen KFC işçilerinin, direnen Pizza Hut işçilerinin yanında olmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar ve tüm yurttaşlarımıza da işçi kardeşlerimizle birlikte olma çağrısı yapıyorum.
Arkadaşlar, buradan bu vesileyle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı sıfatı taşıyan zata seslenmek istiyorum. Şimdi patronların talimatıyla sendika şube başkanları tutuklanıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı kayıp. Binlerce işçi bir gece ansızın tüm hakları gasp edilerek ortada bırakılıyor. Bakan kayıp. Çocuklar her gün evlerinden işe gitmeye diye çıkıyorlar. Ölüme gidiyorlar. Bakan kayıp. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi çocuk işçi raporu yayınladı. 12 yılda 742, AKP'li yıllarda 948 çocuk işçi hayatını kaybetmiş. AKP üyesi bakan kayıp. Ülkemiz giderek yoksullaşıyor. Dar gelirli ailelerin çocukları çok erken yaşlarda çalışmaya başlıyor. Hayatının baharındaki gencecik kardeşlerimiz cep harçlıklarını çıkartmak, ailelerine destek olmak için çalışıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın uygulamaya soktuğu ve çocukları patronlara gümüş tepside ucuz iş gücü olarak sundukları MESEM projelerinde ölümlü iş kazaları gerçekleşiyor. İnsanların, hele hele çocukların hayatları patronların 3 kuruşluk kar hırslarına kurban ediliyor. Ama bakan kayıp. O yüzden buradan sizlerin aracılığıyla soruyorum. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı sıfatı taşıyan zata soruyorum. Sen ne işe yararsın? İşgal ettiğin o koltukta çocukların ölümüne engel olmak için ne yaptın? Emekçinin, emeklinin haklarının törpülenmesi için çalışmak dışında ne yaptın? İşçilerin denetimsiz fabrikalarda ölmesine engel olmak için ne yaptın? Yetki itirazı garabetine dair sendikaların örgütlenmesinin engellenmesi süreçlerinde ne yaptın? Bunların hiçbirine bir şey yapmıyorsan bari bakanlığın adını değiştirelim. Sadece patronlara Çalışma Bakanlığı, patronlar için Çalışma Bakanı adını alın. Siz de rahatlayın, biz de rahatlayalım. Yurttaş da neyin ne olduğunu açıkça görmüş olsun. Değerli yurttaşlar, sözlerimi bitireceğim. Bu iktidar aynı zamanda gençlere düşman bir iktidar. Baskıyı ve tahakkümü memleketin her yerine yaymayı, en fazla gençlere karşı kullanmayı kafalarına takmış durumdalar. Boğaziçi Üniversitesi'ne dönük düşmanlıklarını biliyoruz. Oraya dönük kayyum atamalarını, oradaki hocalarımızın, öğrencilerimizin iradesinin yok saydıklarını biliyoruz. Şimdi bir tane kahve zinciri arkadaşlar, bir tane kahve zinciri daha çok para kazansın diye öğrenci arkadaşlarımızın kafeteryasını kapatıyorlar.
Öğrenciler buna karşı bir dayanışma örgütlüyorlar. Bedava kahve dağıtıyorlar. Orada oturmaya devam ediyorlar. Ve bakın, bir şirketin okullarındaki bir bölmenin bir şirkete peşkeş çekilmesine karşı çıkıp arkadaşlarıyla dayanışma gösterdikleri için 20 öğrenci hakkında okula girişlerinin engellenmesi, giriş kartlarının pasif duruma getirilmesi yönünde bir tedbir kararı alınıyor. Yani üstelik Anayasa Mahkemesi'nin iptal etmiş olduğu bir hükme dayanarak anayasal hakları olan eğitim ve öğrenim özgürlüklerini engelliyorlar. Neden? Bir tane patron daha fazla para kazansın diye. İşte kayyum rektörün sermayeye hizmet anlayışı, öğrencisine düşmanlığı bundan daha iyi bir örnekle açıklanamaz diyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nin kıymetli hocalarının, sevgili öğrenci arkadaşlarımızın mücadelesinin sonuna kadar yanında olacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.